Yüzmek çok güzel, yüzmek çok güzel. Harika bir yüzüş bu. Hop, şöyle bir dalalım. Harika. Yüzmeyi çok seviyorum. Bu sefer arkadaşlarımla da geldim. Çok eğlenceli oldu. Tek başına çok sıkıcıydı kızlar. Neredesiniz? Heidi de yüzüyor elbette. Hı? Kızlar nerede kızlar? Gidip bulayım onları. Oo, çok kalabalık bu havuz bugün. Gel buraya Heidi. Nasılsınız bakalım? Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Çok güzel ya bugün burası. Sıcacık bir havuz. Şöyle ters ters de yüzeyim. Dur ben de ters döneyim ya. Hah, iyi ki kurtardınız beni. Hadi gelin gelin şu tarafa doğru gidelim. Merdivenlere doğru gidelim. Hmm, varamadık bir türlü o tarafa da. Neyse. Evet. Siz de yüzüyor musunuz sık sık? Söyleyin bakalım bana. Yüzmeyi bilenler yazsınlar yorumlarda. Hmm. Harika. Kışın yüzmek gibisi yok doğrusu. Evet. Hopladık zıpladık, çok eğlendik ya bugün de. Oh, köpükler çıkartayım şöyle. Buradayım ya, buradayım arkadaşlar, bir yere gitmedim. Peppa Pig'le takılıyorum burada. Pepee boğuluyor mu ne? Pepee? Pepee neredesin? Neredesin Pepee? Heh, işte buradasın. Harika. Heidi de burada. Gerçekten yoruldum ben kızlar. Hiç yorulmak bilmiyorsunuz siz de. Ama siz çıkana kadar çıkmayacağım buradan, karar verdim. Yüzeceğim de yüzeceğim, yüzeceğim de yüzeceğim işte. Oh, şu tarafa da gideyim. Harika. Peppa Pig de burada işte. Tam da merak etmiştim nerede olduğunu. Buradayım, buradayım. Atlayacağım şimdi havuza. Hop, bir, iki, üç.
Peppa Pig de çok iyi yüzüyormuş. En çok kimin yüzmesini beğendiniz? Bana söyleyin. Peppa Pig'in mi? Yoksa Niloya'nın mı? Yoksa Heidi'nin mi? Pepe'nin mi? Hangisinin yüzmesini daha çok sevdiniz? Bana söyleyin. Hop. Şöyle bir nefes alayım. Hmm, çok sıcak burası. Hemen tekrar içeri girmek istiyorum. Hmm, bye bye. Gidiyorum ben. Hop. Ay. Oyuncağımı düşüreceğim galiba. Yüzelim, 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 yüzelim. Yüzmek çok güzel. Nerede bu arkadaşlar ya? Sıkılmaya başladım artık, gelmiyorlar da. Dinlenmeleri bittiyse gelsinler artık. Bak hala gelen yok, giden yok. Gidip de çağırsam mı acaba? Ne yapsam ki? Neyse, takılayım ben birazcık daha bari. Çıkıp çıkıp dalayım. Hop, cımbırlop. Hop, cımbırlop. Hop, cımbırlop. <laughs> Çok eğlenceli. Bu gidişle olimpiyatlara bile katılabilirim sanırım. Şu merdivenlerde dinleneyim bari. Oy. Hı, çıktım. Oh, nihayet. Bir daha zıplayacağım, bir daha. Hmm, harika bir havuz ya gerçekten de. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ben de şöyle biraz çıkayım, oh be. Yaslanayım şuraya, güneşleneyim.